Herkese merhaba. Bu videoda ana kültürden sıvı kültür nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. İyi seyirler dilerim. 14 Ocak'ta istiridye mantarı sporlarını bu petri kabında steril bir ortamda çimlendirdim. 20 Ocak'ta da bu 2 numaralı petri kabına aktardım. 31 Ocak tarihinde bu görmüş olduğunuz 3 nolu petri kabına aktardım. Çizgi çizgi radyal bir büyüme gösterdi. Bundan da örnek alarak 15 Şubat tarihinde likite aktardım ve likit kültürü elde ettim. Likit kültürden elde ettiğim tohumluk miseller ile de görmüş olduğunuz şu iki adet örnek mantar poşetini yaptım. Şimdi bu mantarlardan işte en büyüğünden, yani 12 santim kadar da çapı var. Gördüğünüz gibi sap kısmı oldukça kalın. Bundan doku kültürü alarak petrilere aktaracağım.
Filtre karşısında çalışırken pek detaylı göstermemiş olabilirim. Bu kadar bir parça petri kabına aktarmak için yeterli. 8 adet örnek aldım. Petri kaplarımız hepsi bembeyaz olduğunda bunların hepsi birer ana kültür olacak. Bu arada bu yetiştirmiş olduğum mantarlar ziyan olmuyor tabii ki. Bunları da hemen pişirip tüketiyorum. Doku transferimizin üzerinden bir hafta geçti. 8 adet petri kabı yapmıştık. Gördüğünüz gibi bakın bu 8 numaralı kap. Çok güzel, tertemiz. Şu kenarlar artık doğrusal büyümeye başladılar. Diğer petrilere de bakalım hemen. Bu da aynı şekilde güzel. Bu da güzel. Bu da. Bu da. Bir noktamızda gerçekten güzeller. Her ne kadar temizlik kurallarına dikkat etsem de bazen ufak tefek kazalar olabiliyor. Bu 5 nolu petri kabımız. Hemen kalemin altını tuttuğum yerlerde bakın. Beyaz beyaz bazı değişik oluşumlar var. Bu mantardan doku parçası alırken tabii ellerim mantarın lamellerine de değiyor. Dolayısıyla buradan bulaşan sporlar eldivenimden de petri kabına düşmüş muhtemelen. Çünkü ben bu beyazlıklara mikroskop altında da baktım. Bildiğimiz istiridye mantarı miselinin morfolojik özellikleriyle aynı. Zaten küf olmuş olsaydı 5 günde kendini belli ederdi. Rengi önce gri, yeşil veyahut da siyah olurdu. Bu bembeyaz. Başka bir mantarın sporu olmuş olsaydı Bu sefer de misellerin içinde büyüyemez, etrafında bir hale şeklinde sınır oluştururdu. Sonuçta bu petri kabı artık benim için bir kontamine olmuş bir kültürdür. Yani bunu ben ana kültür isteyenlere veremem ama kendim yine ne yapabilirim? Bakın şu temiz olan bölgelerden parçalar alarak başka bir kaba aktarabilirim. Oradan tekrar kaliteli miselyum üretmeye devam edebilirim. Eğer bu kap tam bembeyaz olduğunda bununla üretim yaparsanız örnek aldığımız mantarın geniyle buradaki yeni oluşan sporların kaynaşma, birleşmesinde sıkıntılar olabilir ve verim düşüklüğü, daha az mantar verebilir, şekilleri küçük olur, düzensiz olur. Fakat diğerlerinde yapacağınız üretimde bütün yetiştirdiğiniz mantarların hepsi örnek aldığımız mantarın birebir kopyasıdır. 15 gün sonra tekrar değerlendirelim. Size bir adet de ilginç bir petri kabı göstermek istiyorum. Bu da spor kültürü. Şu gördükleriniz de aslında istiridye mantarı. Petri kabımız bir şekilde hava almış ve oksijen aldığı yerden mantar çıkmaya başlamış. Bazen böyle ufak tefek kazalar da olabiliyor. Zaten bu test amaçlı yapmış olduğum bir petri kabıydı. Bunu da göstermek istedim. Bugün 25 Mayıs, tam 15 gün oldu. Gördüğünüz gibi petri kaplarımız hepsi tamamen bembeyaz oldu. Herhangi bir kir, leke, olumsuz hiçbir şey yok. Başlangıçta elimizde 8 tane vardı. 5 numaralı kap kontamine olmuştu. 3 ve 6 numaralı petri kaplarında bir sipariş vardı. Oraya verdim. Bunların hepsi artık ana kültürdür. Şu gördüğünüz petri kabı istiridye mantarı misel yapımında zirve noktadır arkadaşlar. Bu spordan üretmiş olduğum istiridye mantarının dokusundan geliştirmiş olduğum ana kültür. Ana kültür hazır olduğuna göre şimdi likit kültür konusuna girelim. Mantar hifleri ya da miselyum sağlıklı bir şekilde büyüyebilmek için karbon kaynağına ihtiyaç duyar. Bu karbon kaynaklarının en çok bilinenleri malt ekstrakt ve dekstrozdur. Benim kullandığım ve memnun kaldığım formül ise 1 mililitre saf suya 5 gram malt ekstrakt, 20 gram dekstroz ve ilaveten 1 gram peptondur. Bütün bu malzemeleri 1000 mililitre suda erittikten sonra kavanoza aktararak otoklavda 15 psi basınçta 15 dakika sterilize etmemiz gerekiyor. Otoklavınız yoksa düdüklü tencerede 30 dakika sterilize etmek yeterli geliyor arkadaşlar. 24 saat sonra kavanoz oda sıcaklığına geldiğinde, yani soğuduğunda ana kültürden 1-2 santimlik 1-2 parçayı alarak kavanoza aktarıyoruz. Yaklaşık bir ay sonra da hifler ya da miselyum yeterince çoğalacak ve kullanıma hazır hale gelecektir. Daha sonra buradan istediğiniz kadar alıp tahıla aşılayarak kendi tohumluk miselinizi yapabilirsiniz. Bütün bu malzemelerin temini biraz masraflı olabildiğinden ihtiyacı olanlar benimle iletişime geçebilirler.
Umarım bu bilgiler işinize yarar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.